İnsanlar hep şu olayla bakıyor, şu gözle bakıyor hadise. İşte bizi Kemalistler mahkum etti. İşte bizi FETÖ'cüler mahkum etti. Değil kardeşim yani. Seni mahkum eden tek kesim onlar değil. Seni benden dediğin adamlar da mahkum etti. Adamı mahkum ettiler. Ben artık mesela televizyon programlarına da katılmıyorum. Gazete röportajlarına da çok şey yapmıyorum. Çünkü ortada çok samimi bir durum olduğuna inanmıyorum. Yani her sene 28 Şubat gününde, haftasında işte şu üniversiteye gel, şuraya gel, şuraya gel. Yani arkadaş, ölen kişinin arkasından yılda bir kere mevlüt okutulur. Doğru mu? Ve bunu yılda bir kere yaparlar. Yani sen 28 Şubat mağduriyetini yaşayan adamlar, bak yaşayan diyorum, bu adamlar hala hayatta, ölmüş gibi davranıyorlar. Şimdi karşı taraf diyor ki ben zaten bunu mahkum ettim, işimi yaptım diyor. Çıkışını engellemeye yönelik iş yapar. Müebbet vermişim der ama içeride infaz koruma memurudur, şudur budur. Zorlaştırır, hayatı zorlaştırır oradaki hayatı da. Çünkü benim o cezaevinde yatan insanlarda gördüğüm şöyle bir hakikat de var. Adam o cezaevinde yaşamayı hayat olarak bilmiş, onu da artık bir hayat haline net bir şekilde yaşamaya başlamış. Hatta dışarıda hareket alanı çok daha geniş olan insanlardan çok daha samimi bir hayat yaşıyor. Ama içeride mesela onu mahkum eden zihniyetin temsilcileri oradaki hayatı bile yaşamasını istemiyor. Tahliye sonrası, yani aldığım birkaç tahliye sonrası katıldığım bir şey, ulusal çapta yayın yapan bir TV kanalında herkes yani şey konuları konuşulurken FETÖ'cüler onu yaptı, Kemalistler bunu yaptı gibi bir şey konuşulurken dedim ki ben farklı bir şeye değinmek istiyorum. Tahliye olan insanlar var neticede. Ya dedim ki hep şunu istiyorum ben. Şu televizyon programından çıktıktan sonra benim telefonum çalsa ve beni bir iş adamı arasa. Ya dese ki kardeşim kim tahliye olmuş? Şunları bana bir gönder. Ben bunlara iş vereyim. Anlatabiliyor muyum? Ya bu demagoji şeyi değil. Ya bu kötü bir şey de değil. Çalmadı. Benim bir tane tekstilci tanıdığım var. O aradı beni. Ya adam tekstilci dediğim şey de Sultan Gazi'de bir tane tekstilci. Şundan emin olun. Şu Muradı kestirme olayı vardır mütefekkirin. Kimse de yok. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan çıkıp bir TV programında 28 Şubat mağdurlarına sahip çıkın dese inanamayacağınız iş adamları arar. Kuyruğa girer. Hayır oraya gitme bana gel der. Hayır oraya gitme bana gel der. Anlatabiliyor muyum? Yani muradı kestirme hadisesi var orada. Onu ister mi Cumhurbaşkanı? Ben samimiyetine inanıyorum. İster. Ama alttaki bürokrasi maalesef bu anlamda olumsuz bir süreç yürütüyor.